Gene sensin diyorsun. Vallahi billahi anında gidiyor ya. Anında. Gene sensin der demez gidiyor. Çünkü üstad diyor bir şey yap demiyor. Bil diyor. Bilirsen gidiyor.
İlim onu tard eder. Bilirsen gider diyor. Tanırsan gider. Tanımasan gelir. İlim onu tard eder, cehil onu dart eder. Yani kendi bir tanımladın mı o kadar kolay oluyor ki. Zor da değil ya. Ya diyeceksin ki abdestsiz nasıl su içiyor? Ya zor değil arkadaş, adamı tanıdın mı? Yani bu, bu aldırmaya. Sistem böyle çalışıyor. Abdesti sokmam kardeşim ben içeriye. O zaman boşluk bulamıyor. E, bana nasıl sıkıntı verecek? Sıkıntı ne demektir? İki doğru arasındaki boşluğun adı sıkıntıdır. E boşluk bırakmayınca e nasıl girecek bana sıkıntı? Yani abdestli olunca, haramda işlemeyince hayatın tümü e, doğru oluyor. Mesela korna, araban kornası şöyle. Ee, hiç boşluk yok. Ama şöyle çalsa ee, boşluk, ee, boşluk, ee, heh.
Araya hemen motorun sesi girer bu sefer. Nefsin sesi girer.
O başka bir sesler giriyor. Yani iki doğru arası derken ee, ee, bu ikisi arasındaki boşluğun adı sıkıntıdır. Yani doğru bir şey yaptın, sonra gaflet yaptın, sonra doğru yaptın. İki doğru arasındaki boşluğun adı sıkıntıdır.
Şey gibi mesela abi. Hani iki doğru arasındaki boşluk sıkıntı diyoruz ya abi. Mesela iki tane noktamız var ya bizim abi. Nokta istinad ve nokta istimdat.
Ha, aferin.
Allah'tan beslenmek, ahiretten beslenmek.
Aferin. Nokta istinat ve nokta.